İnternetten bir kampanya yapmışlar. Oradan telefon sipariş ettim. Bana gelen bir adet salatalık, bir adet oyuncak telefon, dokuz yüz T L'de para verdim. Bana bir telefon gönderdiniz. Yanında da telefonun yanında da bir tane salatalık çıktı. Tamam mı? Bir tane salatalık çıktı. Bir, bir tane salatalık, bir tane de oyuncak telefon. Ben dokuz yüz T L para verdim. Evet. Firma espri yeteneğini kaybetmemişler. Bir, bir adet de yemen içinde salatalık göndermişler bana. Bu. dokuz yüz T L'nin üzerine salatalık. İthal salata. Herkese tavsiye ederim.